Şu gözaltı için bize bir tarifle başla önce.
Hemen çok güzel tariflerim var istersen. Şöyle geçelim mi burada?
Gözaltı morluğu olur.
Güzel, gözaltı morluğu olur, gözaltı şişliği olur.
Ondan sonra şişliği olur. Hepsi problem. Ne yapıyorsun sen?
Yani eğer bedensel bir sıkıntınız ve probleminiz yoksa, yani doktora gitmenizi gerektirecek, ne bileyim karaciğerde, böbreklerde herhangi bir problem vardır, şişkinlik o ayrı, ama onun haricinde hani gece geç yatmışsınızdır, sabahleyin erken kalkmanız icap eder, yüzünüz gözünüz şişer.
Allah korusun.
O zaman çok kolay bir tarif var.
Tam da bu saatte yapılası bir şey yani.
Evet, evdesiniz, çoluğu çocuğu yolladınız ama siz de çıkacaksınız, aynaya baktınız kendinizi beğenmediniz. Hemen bir yumurtanın akını.
Ha, yumurtanın akı.
Tabii tabii evde bulunan malzemeler.
Tamam.
Türk kahvesini çok severim ben.
Aa. Aa.
Mesela ben bayatlayıp da atılmayan kullanılmayan Türk kahvesini hiç atmam. Durur. O benim güzellik iksirimdir. Banyoya girerim, peeling yaparım.
Peeling.
Göz altlarımda morluk olur, şişlik olur.
Ben bunu bazen dolaba koyuyorum koku alsın diye.
Hemen koku alır, buzdolabının kötü kokusunu alır.
Kokuyu da alıyor.
Doğru söylüyorsun. Şimdi ne yaptın? Yumurtanın akınla Türk kahvesini güzelce karıştırdın. Şöyle göz altlarına onu sürüp bir 15 dakika. Hatta ben şey yapıyorum, o yumurtanın akı geriyor, cildi toparlıyor.
Kimin göz altlarında şişlik var? Ya da hafif böyle morluk var? Kimin var? Senin mi var kuzu?
Sizde var.
Ha, gel kuzum buraya hemen. Gel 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 gel. Bakayım bir deneyeyim bakayım.
Bak şöyle macunumsu bir kıvam oluyor. Bir iki sefer sürüyorum hatta. Böyle gel bir tanem benim.
Ha, şunu şöyle koysam. Şunu da yapıyorum değil mi?
Olur olur.
Az süreceğim.
Sür bir taneciğim.
Senin mikrofon yok ama değil mi? Hep böyle göz altlarında ne oluyor?
Hep sürekli mosmor.
Mosmor oluyor. Dön bebeğim izleyicimize doğru. Meltem ablacığım sen de yanına geçerse.
Şöyle geleyim.
Ay nasıl da güzel koktu. Bu çok basit bir tarifmiş.
Kahve değil mi? Çok basit, çok ekonomik fiyat olarak da ve her zaman evimizde bulunan malzemeler.
Ha.
Ha.
Allah Allah, kahve ve yumurtanın beyazı bu kadar.
Yumurtanın beyazının cildi.
Aman parmağımla süreyim be dur. Ha. Şöyle şöyle.
Sürebileceğim mi ben?
Tabii tabii.
Ha. Şimdi ben bunu yapıyorum evde, sürüyorum. Bir 10 dakika falan dolanıyorum ortada, o kuruyor yumurtalar. Gidip bir daha sürüyorum. Ta ki duşa girene kadar, evden çıkana kadar ben bunu ara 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 yarım saat, 45 dakika, bazen 15 dakika vaktime göre sürüyorum.
Ha.
Hemen toparlıyor göz altlarını ve şöyle güzel bir tarafı var.
Allah Allah.
Göz altlarında sarkmalar var, göz altlarında çizgiler var. Yumurta akı onların hepsini toparlıyor. Yani siz günlük botoks yapmış oluyorsunuz göz altlarına bu yumurta akıyla birlikte.
Şimdi tabii ben yapınca böyle daha kapkara göründü ama bunu güzellik için yapıyoruz ve çok basit.
Tabii kesinlikle. Kimse görmeden evde siz sizeyken.
Ha, ve evdeki yöntemlerle bakayım, ay var ya bu evde ben bütün yüzüme yapıveririm bunu.
Evet. Bütün yüzüne de sürebilirsin.
Cildimizde yüzümüzde lekeler var. Morluğa iyi geliyorsa lekelere de iyi gelir diye
Tabii ki bütün yüzüne de.
Ha, aynen öyle.
düşünüyorum.
Duyamadık mı? Şimdi ben bunu sana vereceğim kuzum.
Alayım mı?
İsteyen herkese bunu, ay elim kaldı böyle.
Tamam.
Ha, böyle verebilirsin.
Heh. Sen sür onu istersen yüzüne.
Bir 15 dakika kalsın.
Heh.
Önüne dikkat et. Önüne dikkat et kuzum. 15 dakika kalsın, sonra yüzünü yıka da bir bakayım bakayım.
Şimdi o kurudukça geriliyor cilt.
Ha.
Toparlanıyor.
Dediğin gibi bütün yüze de sürebilirsin.
Ha, benim elim değmişken ben onu bütün yüzüme sürerim valla.
Yumurta akını.
<laughs> İsteyen var mı diye bizde davet.
O da şimdi oturduğu yerden sürecekmiş gibi duruyor bak. <laughs>
Kendini görmüyorsun tabii ama olsun, boş ver, bu görüntü güzellik için. Yumurtanın akı ve sadece kahve. Ben teşekkür ediyorum bir tanem. Biraz sonra göreceğim. O gözaltı morlukları, tabii bunu devamlı mı yapmak gerekiyor?
Yani bunu her ihtiyaç hissettiğinizde yapabilirsiniz. Aslında bana sorsanız haftada 2-3 kere muhakkak yapmak lazım böyle bir şeyi.
Ha, ne olacak yumurtanın beyazıyla kahve?
Yani bu bir bakımdır nihayetinde.
Ellere mi? Ellerin üstüne mi? Buradaki lekeler için mi? Buruşukluklar için.
Ah kıyamam ben sana.
<laughs> Olabilir mi buruşukluk için?
<laughs> Olur. Bak onun için de söyleyeceğim.
Yumurtanın beyazı. Ha. Nedir?
Şimdi el üstlerinizde yaşlılık lekeleri varsa, güneş lekeleri varsa, bu buruşukluklardan hoşlanmıyorsanız kahveyle birlikte yumurta akı koyduk ya, onun içine birazcık da limon sıkın. Ellerinizi güzelce ondan ovun.
Ha.
Artık o dakikalar size ait. Hiçbir şey elemeyin. Hani oje süreriz de hiçbir yeri tutmayız ya.
Ha.
Bir nereden baksanız 5-6 dakika bu vaziyette kalın. Bütün cilt onları emiyor, yumuşacık kadife gibi oluyor ve bu istikrarlı yapıldığında, hani bir kere, iki kere, üç kere değil, istikrarlı yapıldığında gerçekten el üstündeki o yaşlılık lekelerini, güneş lekelerini, hani şu dekolte bölgenizde de varsa lekeler, bütün onlar gidiyor.
Alışkanlık haline getirmek lazım. Ha, şuralarda da. Süper. Bu arada ağrısı olanlar lütfen beklesinler. Biraz sonra Doktor Gürkan Kubilay gelecek. Kayınvalidemden de çektiği için biliyorum. Allah ağrı sancı göstermesin kimseye.
Amin, amin, amin.
Şu elleri ağrıyor ve şişiyor özellikle sabahları.
Ah canım.
Şimdi söyledim, anneme aradım, bak dedim izle, Gürkan hocam çok güzel bir tarif verecek ve çok kolay. Yani evde bulabileceği. Seni de mi şişiyor? Şişiyor ve acıyor. Elleri ağrıyanlar ekran başında kalsınlar. Doktoruma soracağım. Çok kolay bir tarifi var. Bunu her sabah uygulayacaksınız. Sonra da bana yazacaksınız. İnşallah Zahideciğim geçti dersiniz. Sadece elde değil, hem bel ağrısı için hem diz ağrısı için.
İnşallah.
Önce doktor, sonra da bu uygulamaları bir deneyin bakalım nasıl olacak. Şimdi bahçeye gitsek mi ki?
Şimdi.
Gidelim mi bahçemize? Ha, ne yapalım? Aşureyi önce bir görelim. Görüntülerimizi. Siz nasıl yapıyorsunuz aşureyi? Aşure ayı da geldi. Herkese hayırlı, bereketli olsun. Biz de aşure yapacağız biraz sonra. Evet.
Muharrem ayının 10. günü olan Aşure günü bu sene 11 Ekim Salı gününe denk geliyor ve bu ay boyunca da adettendir. Evlerde aşureler yapılır, konuya komşuya dağıtılır. Peki bu aşurenin içine neler konur ve fiyatları nelerdir? Eminönü'ndeyiz, fiyatları araştırıyoruz. Hüseyin abicim, buğdayımız ne kadar?
Buğdayımızın kilosu 3 lira ablacığım. Başka olmazsa olmazlardan bir tanesi de Fasulyedir. Fasulyenin de kilosu 12 lira bunun kilosu. İçerisine nohut da koyulabilir. Kilosu 10 lira bunun. İncirin fiyatı 25 lira. Kayısı da fiyatı kilosu 25 lira. Olmazsa olmazlardan bir diğerincisi de ya bana göre tabii ki fındıktır. Kavrulmuş, tek kavrulmuş özellikle fındık tavsiye ediyorum ben. Fiyatı şu an için 50 lira. Sarı üzüm koyulmazsa zaten bir aşurenin bir manası olmaz. Dolayısıyla kilosu da şu an için 12 lira. Bir de isteğe göre içerisine siyah üzüm de koyanlar çok fazla. Onun da kilosu şu an için 28 lira. Bunun da kilosu 40 lira. Herkes kesesine göre içerisine dilerse kuş üzümü koyabilir. Dolmalık fıstık da koyabilir. Bir de nar kabuğu veya nar da koyabilirler içerisine. Kilosu onun 30 lira ablacığım. Onun için bir ortalama 10 lirayı gözden çıkartmaları gerekir. Çünkü Antep fıstığı tozu özellikle biraz fiyatı yüksektir. 130 lira kilosu şu an için. Evet, Hindistan cevizi tozuyla da yapmak isterlerse eğer bir ortalama 3 liralık kadar aldıkları zaman rahatlıkla süsleyebilirler diye söyleyebilirim. Çünkü onun fiyatı biraz daha uygun, 25 lira kilosu. Tarçınla süsleyenler de var. Bunun da kilosu şu an için 40 lira. 55 ile 60 lira arasında bir bütçeyle rahatlıkla 10 kişilik, 15 kişilik veya 20 kişilik kadar bir aşure yapılabileceğini söyleyebilirim.
Şimdi bir de sokağa dönüyoruz. Bakalım sokaktaki vatandaş aşureyi nasıl yapıyor, onlardan dinleyeceğiz. Aşure yapıyor musunuz?
Evet, yapıyorum.
İçine neler koyuyorsunuz?
Aşurelik buğday, nohut, fasulye, üzerine de fındık, ceviz, tarçın. Afiyet olsun.
Peki sizce aşure faydalı mıdır?
Tabii faydalıdır çünkü içinde bin bir çeşit vitamin var.
Yapıyorum tabii ki. Valla 11-12 çeşit koyuyorum. 12 imamlar diye koyuyorum yani. Fasulyesi var, nohutu var, fındığı var, cevizi var, narı var. Var da var. Bütçe de 40-50 lirayı buluyor yani, buluyor.